Bak sen! <laughs> Vay canına! Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah!
Beni bir başıma koyup gitme ne olursun dememe kalmadı. Kapıyı kapattı ve üstüme kilitledi. Yani ben alt üstü diş yaptırmaya gittim arkadaşım. Nedir bu tripler yani? Ne tribini yaşıyorsun sen? Kendine gel ya, sen doktorsun. <laughs> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bu dişçiden kaçmaya çalışacağız. Evet kaçacağız. Her zamanki gibi kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz dedim ki. Burada bir sürü diş var lan. Alo. Benim dişlerim nerede? Hani benim dişim nerede? <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar anahtar alıp gideceğim ama arkada ne yazıyor? Before ve after yazıyor. Sanırsam ölümümüz geldi. Ölümümüz gelmiş. Ben ağzımı açmıyorum. Ben ağzımı açmıyorum yani. Ben açmayacağım. <laughs> Hemen şöyle anahtarımızı alalım bakalım, yolumuza gidelim. Güzel bir şekilde. Sizler de videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şöyle hemen başlığı verdik bakalım. Etrafı güzel süslemiş. Şahsen güzel süslemiş. Selam. Selamünaleyküm. Melodan dünyaya. Melodan dünyaya. Yaşıyor musun? Alo dünyalı. <laughs> Evet şöyle arkadaşlar şunların üstesinden zıplaya zıplaya geçelim bakalım. Kardan adamlar falan koymuşlar. Bob'un ofisine gelmişiz. Selamünaleyküm Bob'cum. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. <laughs> Evet şöyle yolumuza devam edelim bakalım. Etrafta böyle hamur abiler falan var. Kurabiyeler var. Şöyle checkpoint'imizi aldık. Şunlara değmeden karşıya doğru gitmemiz lazım. İnşallah başarılı bir şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Evet geçeriz. Geç arkadaşlar burayı. Ama tehlikeler biter mi? Tehlikeler hiç biter mi yani? Bitmez ya. Bitmez. <laughs> Her şey de bizim üstümüze gelir zaten. Şöyle bir geçelim bakalım. Burada bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Ama henüz lamba kapanmadı. Peşimize bir şeyler verecek. Aha lamba kapandı. Lamba kapandı. Bakalım neyim? Anam dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kardeşim sakin ol yani. Bir konuşabiliriz. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. <clears throat> Bir de öbür taraftan geliyormuş arkadaşlar. Yani bunu neden bana yapıyorsunuz? Ben arkama bakayım derken önden bir şey geliyor ya. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz yani? <clears throat> Tamam arkadaşlar sakin sakin. <laughs> Bu sefer de soldan doğru gidelim bakalım. İnşallah burası doğrudur diye umuyorum. Geliyor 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 geliyor. Şöyle buna yakalanmadan geçmemiz lazım. Aha ok işaretini gördüm. Ok işaretini gördüysek doğru yoldayızdır. İlerle devam. <laughs> Evet şöyle geçtik bakalım. Labirente doğru girdik. Şöyle sağ sol yaparaktan buradan kurtuluverdik hemen. Yani havalandırma gelmiş arkadaşlar. Labirentteymiş burası. Kandırmışlar bizi. <laughs> Şöyle bir şundan arasından sağından solundan güzel bir şekilde geçelim. Hop buradan da geçtim. Checkpoint'imize kavuştuk. Etrafta böyle şemsiye şekerler falan var. Biz küçükken bunlardan çok alırdık arkadaşlar. Yani yılbaşını böyle güzel yaşardık yani. Çekirdekler mekirdekler falan.
<laughs> Siz de nasıl yaşıyorsunuz bakalım, aşağıya yorumlara yazın. Şöyle elektriğe kapılmadan gideyim dedim de aşağıya kız mı düştü erkek mi düştü bilmiyorum ama birisi yukarıdan aşağı doğru gitti valla. Allah rahmet eylesin. <laughs> Bu sefer de arkadan arkadan geliyor. Yavaş gel, yavaş gel. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Böyle arkadaşlar bir de bakarak gitmemiz lazım. Elektriğe kapıldığımız zaman yani muhteşem bir elektrik alıyoruz. Sonra herkesten elektrik alıyoruz. <laughs> Şöyle ve geçelim bakalım, checkpoint'imizi alalım. Güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. Her yeri kardan adam böyle donatmışlar arkadaşlar. Yani bunlar erirse ne yapacağız? Bunlar erirse ne yapacağız yani? Bu ev ortamında olur mu hiç? Allah Allah. <laughs> Şöyle be şu boruların üstesinden hızlı bir şekilde güzel bir şekilde atladım arkadaşlar ha. Şampiyonum ben. Şampiyonum. <laughs> Şöyle be geçelim bakalım, asansöre doğru bineceğiz. Tabii ki de ben yaramazım arkadaşlar. Ben yaramazım. Şöyle yukarı doğru tırmanmaya çalışacağım. Maymun misali güzel bir şekilde yukarı doğru tırmanıyorum. İnşallah bu taraftan gidiyoruz yani. Boşuna çıkmamışız buraya kadar. <laughs> Şöyle bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı doğru kayıyorum. Allah düşmemem lazım. Şöyle düşmeden geçiverdik hemen. Checkpoint'imizi alalım. Burası biraz tehlikeli gibi duruyor. Tehlikeli gibi dursa da biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde buralardan geçiyoruz ve geçtik. Evet, checkpoint'imize kavuştuk. Hemen şuradan üstesinde de atladığım gibi nereye gitti da böyle? Ne yapacağız lan? Ana trene bineceğiz arkadaşlar. Sarısam trene bindim de ben neden böyle bindim acaba buna? Neden oturmuyorum ben buraya? Neden yatıyorum yani? Çok mu rahat ya burası? <laughs> Evet şöyle geçelim bakalım, hızlı bir şekilde geldik. Stop. Stop kardeşim. Stop stop. Hemen şöyle ileri bakalım. Yolumuza güzel bir şekilde devam edelim. Siz bir şey yapıyorsunuz mu? Sen yapıyorsun mu? Sen yapıyorsun mu? Sen yapıyorsun. Yok, hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyor. Isırmıyor bunlar. Isırmıyormuş bunlar. <laughs> Terbiyeliymiş bunlar. Ben şöyle arkadaşlar şuradan aradan zıplayalım. Bunlara değmeden geçmemiz lazım. Yoksa arada sıkışarak ölebiliriz. Her şey olabilir. O yüzden de güzel bir şekilde geçiverdik hemen zaten. Şunların üstesinden aşağılara düşmeden hop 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 hoppa geldim. Geldim, bu kadar basit geldim de arkadaşlar burası biraz hızlı sarırsam şuradan hızlı bir şekilde geçelim. Olmadı. Yok yok olmadı arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğiz. Tekrardan deneyeceğiz. <laughs> Ben normalde buraları güzel bir şekilde geçerim ama bunlar neden geçmiyor ki arkadaşlar? Ben buradan güzel bir şekilde hop zıplıyorum. Görüyorsunuz zıplıyorum yani. Zıplamıyor muyum? Zıplıyorum yani, neden olmuyor? Allah Allah, bunda bir terslik var arkadaşlar. Kesin bir terslik var. Kesin üzerimde nazar var benim. Nazar var yani. <laughs> Şöyle bu sefer de buradan atlayalım. Nereden geçeceğiz lan o zaman biz? Allah Allah, bu sefer de arkadaşlar yukarı deneyeceğim bakalım. İnşallah yukarı doğrudan geçebiliriz. Şöyle hop. Şöyle yukarı doğru atlayalım. Bu kadarmış ya. Bu kadarmış yani. Yukarıda atlamamız lazımmış. <laughs> Hemen şöyle hop hop hop. Şurayı da geçelim. Geçelim. Ve muhteşem bir şekilde sona doğru gelmiş bulunuyoruz. Ve Az kalsın gidiyordum arkadaşlar. Vallahi az kalsın gidiyordum. Şöyle hemen şunları dikkatli bir şekilde atlatalım bakalım. Atlattığımız gibi checkpoint'imize kavuşalım bakalım. Kavuştuk da arkadaşlar sanırsam buralarda bir yerlerde butonlar mutonlar varmış. O butonları hemen şöyle aktif edelim. Bir. Kaç tane aktif edeceğiz bilmem ama şöyle hemen bir yukarı doğru çıkalım. Burada varmış 2. Ve en sonunda sanırsam aşağıda bir yerlerde olsa gerek 3. Bu kadar basit. Hemen şöyle açtık yolumuza. Güzel bir şekilde gidelim. Bu biraz böyle yavaş falan açılıyor ama ben şurada yukarıdan hemen birazcık indiği zaman zıplayacağım ve mükemmel bir şekilde zıpladım. Evet. <laughs> Hemen şuradan geçelim bakalım. Merhabalar merhabalar, yine sen yine sen. Evet, çok güzel konuşuyorsun. Yani muhteşem bir şekilde anlıyorum ben seni. Muhteşem bir şekilde anladım. Dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Sakin ol. <laughs> Sakin olsaydın ne olurdu ya? Sakin olsaydın yani anlaşabilirdik aslında. Ben senin dilini öğrenirdim. Ben senin dilini öğrenirdim yani. <laughs> Arkadaşlar şöyle geçelim bakalım, tekrardan geliyor. Gelmeye gelmeye, sakin ol sakin ol sakin ol. Şöyle yoruma doğru gideceğim ben. Ama neden böyle yapıyorsun? Neden böyle yapıyorsun yani? Bir serbest bırak da gidelim artık ya. Zaten dişimizi falan yaptın yok. Bari rahat bırak bizi. Rahat bırak bizi gidelim. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar bunu yakalamadan bu sefer geçmem lazım benim şöyle. Şunların arasından bunu kandıraraktan diyeceğim de yani peşimi bırakacağı gibi görünmüyor. Şöyle hop şuradan hemen sağdan soldan geçelim. Daha nereye kadar gideceğiz bilmiyorum ama inşallah sona doğru gelmişizdir. Anam geldik lan. Bu kadar mıydı? <laughs> Vallahi gelmişse arkadaşlar. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.